Burası Kayseri. Kayseri'nin kuzey yönünden şu anda kayıtımızı başlatmış bulunuyoruz. Eski insanların, bakın şuralar eskiden bataklıktı. Sonradan tarım alanlarına dönüştü. Eskiden bayağı bir bataklık alan vardı buraların birçoğu da Maalesef tarım dahi yapılamıyordu. Ee, Kayseri'nin en önemli veya e, ülkemizin en önemli höyüklerinden bir olan Kültepe höyüğü. En önemli höyük şu görmüş olduğunuz kısımda. Yani şu karşıdaki ağaçlık bölgenin olduğu noktada. Düşünün en önemli Türkiye'nin diyebileceğimiz en önemli noktalardan en çok yazılı belgenin çıktığı yerlerden birisi Gültepe. Ve Gültepe'ye sahip olan Kayseri ve çevresindeki görüntüler bu şekilde. Eski insanların yaşantısı ve şu anda biz bir tümülüsün üzerindeyiz. Erciyes'i görüyorsunuz ve e, iki vade arasında geniş iki vade arasında kalmış bir çukurda kalmış bir Kayseri var. 1070 rakamlarında ve şu anda yaklaşık bir 500-600 metre yani 1500 rakamlarında bulunuyoruz. Ve tümülüsün şu görmüş olduğunuz gibi tümülüsün tam merkezinden hangi yönden olduğunu göstermek için şöyle bir göstermek istiyorum. Ee, burası güneybatı yönünde şu anda yapılan kazı güneybatı yönünde. Yani Roma'nın Roma tümülüs mezarlarının genelde e tümülüs mezara gelen tünelin olduğu nokta görmüş olduğunuz gibi arkadaşların veya buray kazanların yapmış olduğu tünel sistemi tam da bu noktada olacaktı. Ama burada çıkmamasının en büyük sebebi bu görmüş olduğunuz tümülüs maalesef Romalılara ait değil. Yani Roma'nın bir tümülüs mezarı değil. Tekrar tekrar gösteriyorum. Bakın tam güneybatı istikametinde e, alan açılmış. İş makinesiyle açılmış ve tünel bulunmamış. Bundan önce de anlattım tünellerinin bulunmamasının sebepleri var dedim. Ve şimdi e, uç kısımdan da e, yükseltisini yani tümülüsün yükseltisini de sonrasında göstereceğim. Şimdi bulunduğumuz alandan bir inelim. Tümülüsün çevresini göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi güney, e, doğu ve kuzeyde bazı kazı çalışmaları var ama bunlar e, tabii ki de en dipten başlayaraktan yanlış kazı olarak e, hepsi yanlış kazı gerçi bunlar. Şimdi Burada anlatılması gereken tümülüsle alakalı. Dediğim gibi burası Kapadokya Krallığı'na ait bir tümülüs. Burada e, tünel sistemi maalesef e, aranan tünel sistemi bu alanda yok. Şu ucak hırsıma geçtiğimde bir şey anlatmak istiyorum. O yüzden buraya gelmek istedim. Şimdi öncelikle diyorum ya şu karşıda görmüş olduğunuz renkli toprağı görüyorsunuz. Bakın kırmızı siyah, tekrar kırmızı tekrar siyah, tekrar bir kısa bir siyah ve altında yine kırmızı ve siyah. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Burayı önce kazmışlar zemini. Zemindeki taşları görüyorsunuz. O taşların devamı bu noktada. Ve bu noktaya bir mezar odası yapıldı. Ve üstü kapatıldıktan sonra yığıldı. Ve adamlar kazarken bakın alttaki farklı topraktaki rengi dışarı çıkarmışlar ve bu o toprak farklı toprak en üst kısma gelecek şekilde üzerine örtülmüş bakın görüyorsunuz. Bu katman geçidir. İnsan eliyle oluşmasının sebebi budur. Yani normalde bu kadar değildir bu toprak. Katman katman, çizgi çizgi olur topraklar. Bunu bundan önceki videolarımda anlattım. Buradaki toprak geçişlerinin sebebi alt yoğun bir şekilde kazılmıştır. Yani bunu iş makinesiyle bile çok zor açacağınız anlamına gelmektedir ki bunu bir definecilikle açılmasını ben kesinlikle zaten istemiyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Güney batı yönünden tam merkeze yakın bakın tam merkez şu görmüş olduğunuz nokta ve merkeze en yakın noktadan tünel alınmış ve yanlış bir tünel olarak maalesef yanlış bir kaz olarak da gördük. Bundan önce çok anlattım. Ee, ve bundan sonra da anlatacağım. Tümülüsleri kesinlikle defineciler eliyle kazılmasını kendim bir defineci olarak istemiyorum. Zaten aldığınız riske değmeyecektir. Birçok tümülüs soygun yemiştir. Bunu tekrar tekrar belirtiyorum. Bu görmüş olduğunuz Roma dönemine ait bir tümülüs olmadığı için Maalesef bunlarda e, tünel sistemi, dramoz denilen tünel yani mezar odasına giriş olan tünel e, sistemi bu mezarlarda yok. Bunlar yani şöyle söyleyeyim bunu tekrar tekrar açıklık getireyim. Bu mezar önce hazırlanıyor, yeri kazılıyor, hazırlanıyor. Kral öldükten sonra gömülüyor, üstü kapatıldıktan sonra tümülüs mezar yapılıyor. Ama e, diğerinde öyle değil. Diğerinde her şey yapılıyor kralın ölmesi bekleniyor. Kral öldükten sonra o tünelden giriliyor içeri ve koyunuyor. E, cenaze konulduktan sonra kapısı kapatılıp giriş kısmı kapatılıp ve çıkılıyor. Yani arasındaki fark biri dromozlu yani bir, biri ölümden önce biri ölümden sonra yapılmasının sebebi. Görüyorsunuz o kadar derinden gelinmiş. Şimdi şöyle gidip çevreyi göstermek istiyorum. Çevredeki şu görmüş olduğunuz uç kısımdaki taşlar kırılaraktan. Bakın onlar kırılaraktan ve içeriden e, mezar odası yapılan mezarın içinden kırılan taşlarla oluşturulmuş. Şu taşlara baktığımızda şu küçük taşların özellikle mezar odasının inşası sırasında e, kırılan parçalar olduğunu ve mezar odasının normalden büyük olduğunu bize anlatabiliyor. Bakıyoruz herhangi bir e, mezar odası ile alakalı bir taş bir benzer bir şey var mı diye. Biliyorsunuz nerelerden ne kadar kazılmış. Bunu yani iş makinasız dışında e, defineci yani insan gücüyle buraya açılması gerçekten çok zor. Yani bunu hiçbir şekilde ya bunu 3 ay 5 ay çalışsanız da bu alanı açamazsınız çünkü hem taş hem toprak katman geçişleri çok değişik. O yüzden ister istemez hem riskli, uçma riski var hem de çok zordur çünkü toprağın içindeki taşı sürekli sizi yoracaktır. Şimdi şuradan dönelim. Uç kısımdan mezarın, tümülüs mezarın size yükseltisini göstermek istiyorum. Ne kadar yüksek. Ve özellikle şu görmüş olduğumuz karşıda bakın. Ee, bir önündeki, bir de onun arkasında var. iki tane var arkadaşlar orada. Arkadaki daha büyük, öndeki biraz daha küçük. Öndeki Roma, arkadaki Kapadokya Krallığı'na ait bir diğer mezar. Düşünün, aynı bölgede, aynı... Ee, yükseltide 3 mezarı yan yana görebiliyorsunuz ki aslında e, buranın diğer tarafı yani bu taraf Yozgat tarafına doğru da yoğun bir şekilde tümülüs mezarlar olduğunu biliyoruz. Yani özellikle Yozgat'ta sayısal olarak tümülüslerin fazla olduğu zaten herkes biliyordur. Şuradan kazalarını tekrardan gösterip uç kısmından videomuzu almak istiyorum. Görüyorsunuz bayağı bir uzun süreli iş makinesine rahat bir şekilde bakın bir de kapanmış bu. Bu kazı kapandıktan şekil, kapandıktan sonra bu kadar derinlik var. Düşünün bir de kapanmadan önceki derinliğini düşünürsek yaklaşık 2-3 metre daha derinmiş. Belki de daha fazla. Taşlar görüyorsunuz diyorum ya. Çevredeki şu görmüş olduğunuz çevredeki kırılan taşlar buralara ve üstüne özellikle içerideki mezar odası yoğun bir şekilde Kaya kayaya, ana kayaya işlenerek yapılmış. Bunun bir metrajı yok arkadaşlar. Yani 10 metre de olabilir, 20 metre de olabilir. Ana kaya neredeyse, ne kadar derindeyse oraya yapılmıştır. Size şöyle Kayseri'yi göstermek istiyorum. Diyorum ya Erciyes zaten anlatılmaz. Kapadokya Krallığı'nın kutsal dağıydı. Yani Perslerin ateşi taptığını, Kapadokya Krallığı'nın da ateşi taptığını biliyoruz. Ve bundan dolayı e, aktif olan Yanar olarak aktif olan Erciyes o dönemde onların kutsal dağıydı ki bunlar birçok sikkede özellikle Roma bile eee milattan sonra 17'de Kapadokya'yı kendi eyaleti yaptığında Erciyes'i onlar da kutsal olarak kullanmıştır. Birçok sikkesinde Roma sikkesinde de Erciyes'in kutsallığı e, sikkelerin arkasında belirtilmiştir. Şöyle çevreyi gösteriyorum. Güzel bir görüntü. Dediğim gibi Kayseri Çukur'da bir alan. Şu ış kısımdan gösterip Gültepe'yi de göstermek istiyorum. Gültepe görmüş olduğunuz alanda e, Türkiye'nin en önemli höyüklerinden biri ve birçok eserin yazılı tabelerin çıkarıldığı bölge. Birçok tarihi ışık tutmuş bu bir bölgedir. E, maalesef diyorum ya kazılar uzun süredir yapılıyor. Artık e, tamamen o alanın bütün kısmıyla açılıp ee, bize tüm yazılı belgelerin bir an yani kısa bir zamanda bunları açıklığa kavuşturması gerekiyor. Tümülüsün görüntüsü de bu şekilde. Eğer ki yapılsaydı, yapılmasaydı yani herhangi bir şey bu kadar yükseklik diye sahipti. Yaklaşık yüksekliği 20 metreye yakın. Genişlik olarak da 50-60 metre çapında görülüyor şu anda. Ama yapılış mantığı olarak görüntüden ziyade derine ne kadar gittiği önemli. Ve öyle bir yere mezar yaptırıyorsunuz ki kendinizi bakın ne görüyorsunuz o zaman o zaman insanlar krallar kendilerini tanrılarla yan yana koyuyordu tanrıların işte en yakın arkadaşıymış gibi düşünceleri vardı ve kendilerini dağların en zirvelerine bakın Ali Dağı'nın iki tane karşıdaki dağın iki tane tepesinde var Yılanlı Dağı özellikle göstereyim. Bakın demin ki iki tane demiş oldum. Biri buradaki Roma dedim, diğeri Kapadokya dedim. Ve en önemli, e, tahminime göre o görmüş olduğunuz mezarda 33 yıl krallık yapan 5. Ariarat'tese ait bir e, mezar. Ve en önemlisi şurada bu önemli arkadaşlar Kayseri, Mazaka eski ismi ve 5. Ariarat'tese sikkeleriyle Mazaka'da bastırdı ve birçok e, Roma dahil buna, Mazaka'yı kendilerine kent yaptılar. Bunu da araştıracağız. Mazakanın merkez olarak tam noktasında sizlere göstermeye çalışacağız. Tümülüs bu şekilde dedim. Yönleri gösterdim. Görüyorsunuz. Güneybatı yönünden kazılmış bir tümülüs. Ama tümülüste tünele rastlanmamış. Normal şartlarda bakın normal şartlarda o tünel çıkması gerekiyordu. Ama çıkmamasının sebebi de dediğim gibi bu tümülüs Roma dönemine ait tümülüs de tabii ki de o Romallarda da e, dramos sistemi olmayan mezarlar var ama gelen anlamda bu sistemde yapılan mezarlarda Roma'nın e, tünel sistemi uygulanıyordu. Dediğim gibi bu taraf Yozgat'a tarafa doğru çok sayıda e, tümülüs var. Aynı şekilde bu görmüş olduğunuz dünyanın Malatya tarafına doğru olan kısımda da e, fazlaca tümülüs var. Tabii ki de şu görmüş olduğunuz şöyle göstermiş olduğum e, kamera açısındaki tüm bölgede tamamen her yerde tümlüs mevcut. Bunların bakın bunların %90'ı diyorum bakın %90'ı soygun yedi. Açıldığı zamanında kapandı yani. Şöyle kapalı bile olsa bunlar açılmadı. Bunlar e, zamanında açıldı soygun yedi. Bunu da belirteyim. Bu şekilde bitiriyorum. E, diyorum ya gerçekten bu alanların e, gün yüzüne çıkması gerekiyor. Mezar odasının ne kadar derinde oraya farklı bir şekilde yapıp en azından Gelmek isteyen, görmek isteyen insanlar için Burak'a bir nevi hem kendi onlarca arkeologumuz var ülkemizde. Onlara da yeni bir düşünce, yeni farklı bir iş, farklı bir yaklaşım olur. Ve bu alanlarda, bu mantıkta farklı şeyler anlatabilirler. Bu şekilde bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.